Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün oyun kuşu kümesindeyiz. Yeni yavrularımız var. Size onları göstereceğim. Ardından da gidip uçum kümesindeki yavru kuşları uçuracağız. Onlar da taklayı dönmeye başladılar. Önce oyun kuşlarının yavrularına bakalım. Ardından da gidip yavru güvercinlerimizi uçuralım. Büyük ihtimalle bir dahaki videoda buradaki kuşların sayısının bayağı azaldığını göreceksiniz. Çünkü kafamda yavaş yavaş şekillenmeye başladı. Artık hangi kuş nasıl bunları daha iyi biliyorum. Bana marka yaptır diyen arkadaşlar var. Çok fazla yorumlarda geliyor. Arkadaşlar markayı aslında aradığım kuşu bulduktan sonra yaptırma taraftarıyım. Bu yüzden şimdi marka yaptırmıyorum ama aradığım kuşları buldum. Yani şu an içeride çıkan yavrular Arap ve Sabuni'nin yavrusu var. Alaların yavrusu oldu. Kırıkkalelerin yavrusu oldu. Ben bu kuşların uçuşlarını gördüm arkadaşlar. Çünkü bu kuşlar bildiğiniz gibi bana bir arkadaşımdan geldi ve ben bunların uçuşlarını görerek karar verdim. Yani bu kuşları beslemek istiyorum dedim. Ve zaten Türkiye'de bilindik isimlerin kuşları. O yüzden de bir uçum kümesi yaptım. Uçum kümesinde artık bunları uçurup hep birlikte göreceğiz. Artık konuşmak yok. Uçuşlarını görmemiz lazım. Şimdi içeri gidelim. Hazır bunlar da çıkmışken dışarıya yavrulara bakalım. Bakın arkadaşlar, bir maşallah demeyi lütfen unutmayın. Bu yavrusunu almak istediğim kuşlardan bir tanesiydi. Bu kuşlardan birinin babası Arap. Hemen şurada. Arkadaşlar annesi de burada, Sabuni. Şöyle yerine koyalım yavrumuzu. Of! Anneden bir tokat yedik arkadaşlar. Evet gitti, bakın yavrusunun üzerine hemen yattı.
Bu kuşlar en çok yavru almak istediğim kuşlardı arkadaşlar. Bu Arap'la Sabuni, bunlar orijinal Sivas kuşları. Ve bu iki kuş, yani Arap ve Sabuni, böyle on yılda bir altlarından gelen bir kuş. Arkadaş benim için ayırmış onları. İnşallah daha fazla yavru alıp uçumlarını izleyebiliriz. Dediğim gibi kümeste görmek istediğim ilk kuş buydu arkadaşlar. Diğer kuşumuz zaten hepiniz biliyorsunuz, feleksiz mahlaslı bir kuşumuz var. Onun yavrusunu göstereyim size. Burada da matbaacıların güvercini ve feleksizin yavrusu var. Koyu dumanlı olacak galiba. Ya da Arap mı olacak acaba?
Ne olursa olsun çok tatlı.
Evet, çok güzel bir kuş. Kümesimde görmek istediğim diğer kuş bu arkadaşlar. Bunların da uçuşlarını gördüm. Bu ikisinden çıkan yavruların uçumlarını da gördüm. Hasta kaldım hepsine. O yüzden de kümesimde görmek istediğim kuşlardan çifti de bu. Şimdi size anne babayı göstereceğim. Anne orada bembeyaz bir kuş zaten. Babamız da burada arkadaşlar. Feleksiz'in eşi. Ferhat. Bu kuş da Ankara'nın meşhur kuşçularından, matbaacıların güvercinlerinden. İkisinin yavrusu, yani Feleksiz'le bunu kırdığınız zaman mükemmel yavrular atıyor. Ben bunların yavrularının uçumlarını izledim. İnşallah sizlere de kendi uçum kümesimde bunları izleteceğim. Şimdi diğer bir şeye geçelim. Biliyorsunuz alalar, bendeki ala aşkı bir başka. Bunu herkes bilir. Şimdi size alaların yavrusunu göstereyim. Alalardan uzun süre sonra yavru alabildim. Evet arkadaşlar, alalarımızın yavrusu da burada. Şöyle de bir yumurta çıkamadı arkadaşlar. Ben bir süre almadım ama şimdi alacağım. Destek oluyor diye. Bu yavrumuz da çıkamadı. Tek yavru çıkarabildiler. Bir de Kırıkkale'ler var arkadaşlar. Biliyorsunuz Kırıkkale'lerden çikolatası var. Ve gökü var bizde. Son bir de onları göstereyim. Bu da burada arkadaşlar. Annesinin yanında. Kırıkkale'mizin yavruları da burada arkadaşlar. Hemen yerine koyayım. Daha çok küçükler. Üzerlerinde yatan annesiydi arkadaşlar. Babayı da göstereyim size. Baba da burada. Bakın şöyle ön tepeli bir Kırıkkale. Şöyle süreyim size doğru. Ayırayım onlardan. Bir yerdeki. Evet. Babamız da bu arkadaşlar.
Bu gösterdiğim kuşlar kümesinde olmasını istediğim kuşlar. Birkaç tane daha var. Benim sabunu ve mavim var. Kuşlarını uçuruyorum zaten biliyorsunuz, onlar kalacak. Bir de burada bir çift Sivas'ımız var. Şu an dışarıdalar. Bir yumurtaya yatıyorlar. Bir tane yavru aldık. Şu an uçum kümesinde. Birazdan gösteririm onu size. Bunlar kalacak. Ardından şu en altta kuşlarımız var. Onlar da Sivas. Onların da ismini veremiyorum. Buranın da ismini veremiyorum. Bunlar gizli arkadaşlar. O yüzden o ikisi kalacak. Burada dediğim gibi sabunlerimiz var. Sabuniler kalacak. Diğer kuşları çıkaracağım. Artık ona göre kuş besleyeceğim ve dediğim gibi bu az önce gösterdiğim alalar olsun, Sivaslar olsun, bu kuşların hepsinin uçuşlarını ben izledim arkadaşlar. Aralarında elli altmış metre gidenler var, yüz metre gidenler var, otuz kırk metre gidip müthiş sesli olanlar var. Bunları inşallah bir gün bizim uçum videomuzda izlemek kısmet olur. Şimdi bu kuşları içeri sokalım arkadaşlar. Sizlerin de görüşleri varsa abi şu kalsın bu gitsin vesaire gibi yorumlarda belirtebilirsiniz. Şimdi uçum kümesine gideceğiz. Ama öncesinde bir şey söyleyeyim. Miro'nun yavrusunu soranlar vardı. Arkadaşlar Miro'nun yavrusunu baykuş yedi. Göz göre göre yedi. Bir gün çatıda kaldı. Çünkü ilk daha uçurduğumuz zamanlarda çatıya attı ve gelmedi. Akşam üzeri ben baykuşun onu orada yediğine şahit oldum. Ama yapacak bir şey yok. Bu işin fıtratında bu var. Baykuşlar, atmacalar, bunlara tanık olabiliyoruz. Ben şimdi kuşları bir içeriye arkalayayım. Bir de size bir soru sorayım arkadaşlar. Kümeste en çok hangi kuşu seviyorsunuz? Yorumda belirtirseniz ben baştan söyleyeyim. Benim en sevdiğim kuş burada feleksiz. Aslında feleksizler çok böyle uzun metrajlı kuşlar değil. Ama çok altı dolu, kısa metraj yapan, yirmi beş otuz metre yapan, çok sesli yapan ve çok dar alanlara inebilen kuşlar. Feleksizlerin uçuşunu da izledim. Dediğim gibi çok yüksek metraj yapmıyor ama altı sağlam olduğu için eğer iyi bir kuşla vurursanız mükemmel yavrular alabiliyorsunuz. Bana otuz kırk metre de yeterli. Öyle yüz metrelere falan gerek yok. Görseli vesaire benim çok hoşuma gidiyor feleksizlerin. Ayrıca bir çift feleksiz ilerleyen zamanlarda kümesimize gelecek. Sadece feleksiz üretmek için. Evet, uçum kümesine geldik. Biraz da yavru kuşlarımızın uçumunu izleyelim. Bakalım eşimden sonra ben ilerletebilmiş miyim?
Arkadaşlar bu arada yerde kuş yok. Artık yere kuş açmadan inmelerini sağlıyoruz. Çünkü böyle daha uzun uçuyorlar.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yerde kuş yoktu ve direkt yerlerine indiler. Hatta hedefe indiler. Burada şu dumanlı olan, koyu dumanlı olan diğer kümeste gösterdiğim kuşların yavrusu. üç tane sabuni ve mavimin yavrusu var. iki tane de çikolatamız var. Kırıkkale ve Sivasların kırması onlar.
Burada da makaslı kuşlarımız var. Onlar da çıksınlar. Makaslılardan da birisi Kırıkkale orijinal, birisi de Sivas. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Tekrar görüşmek üzere.